bir Haziran Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir ay olmasını diliyorum hepimiz adına. Haziran ayının burç yorumları kanalda yüklü. Hafta sonu yükledim. Ee, Haziran ayını e, nasıl geçirecek olduğunuza dair e, videoyu e, Haziran ayı burç yorumları e, videosunda detaylı olarak izleyebilirsiniz. Gelelim bugüne. bir Haziran Salı günündeyiz ve ayın Kova burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Ay Kova burcunda seyrederken biliyorsunuz biz romantizmden uzak ama biraz daha entelektüel ve zihinsel yanımızı e, sergilediğimiz bir enerjide e, olacak olduğumuz gibi günün e, ilk e, yarısında güzel bir enerjiyle beraberiz. E, Ay Venüs arasındaki olumlu görünümle üçgen açıyla desteklendiğimiz sabah saatlerinde e, oldukça dengeli, uyumlu, her türlü ilişkimizde paylaşma e, temasının ön planda olacak olduğu gibi iyimser, cömert, anlayan, empati kurabilen, e, o gülümseyen yüzümüzü e, çok rahat e, karşı tarafa o enerjiyi aktarabilecek olduğumuzu gösteriyor. Bununla beraber sanatla ilgilenenleriniz ya da yaratıcılık gerektiren bir iş yapanlarınız varsa gene sabah saatlerindeki bu e, görünümle beraber desteklendiğimiz e, bir enerjide olacak olduğumuzu e, anlatırken e, aynı zamanda e, romantik ilişkilerde mesela sabah e, partnerinize, sevgilinize, eşinize e, romantik bir şeyler yapmak istiyorsanız gene bu sabah saatlerindeki e, Ay Venüs arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat değerlendirebilirsiniz. Güven temasının ön plana çıkacak olduğu bir enerjiye işaret edecek sabah saatlerindeki görünüm. Her türlü ilişkimizde kendimi, kendimizi güvenli ve rahat bir ilerlemede hissedecek olduğumuzun da vurgusunu yapıyor olacak. Saat dokuza kadar her türlü romantik ilişkinizde ya da duygusal ilişkinizde yapmak istediklerinizi yapın. Çünkü neden? Saat dokuz on beş ile öğlen saat on iki arasında e, Ay Kova burcunda boşluğa girecek. Yani Balık burcuna geçmek üzere olan Ay açısız bir şekilde yoluna devam ederken Ayın boşlukta olduğu saat diliminde işte biraz belirsizlik, biraz kararsızlık enerjisi olduğu için çok fazla e, hani önemli bir şeyler yapmamayı e, tavsiye ediyoruz ki zaten Merkür Retrosu altında olduğumuzu unutmayın. Merkür Retrosu sırasında da hayatınızla ilgili çok fazla radikal ve ani kararlar almamaya da özen gösterin. Saat on iki on civarında Ay Balık burcuna geçiyor ve ayın Balık burcuna geçmesiyle beraber biraz daha empatik, ruhsal, spiritüel, o, o kovanın zihinselliğinden çıkıp biraz daha duygusal, romantik ama sadece e, insana duyulan bir sevgi değil, e, hayata duyulan, evrene duyulan, e, ilahi güce duyulan o yoğun enerjinin ve sevginin de yaşanacak olduğu bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. Gene sanatla ilgili temalar çok fazla ön plana çıkabilir. Yaratıcılık gerektiren konularda e, eğer e, yeteneğiniz varsa e, bu konularla ilgili bir şeylere başlamak istiyorsanız mesela gene Ay Balık burcundaki temasını kullanabilecek olduğunuz gibi yardım yardımlaşma temaları, şifa çalışmaları, ruhsal spiritüel çalışmalar içerisinde olmak, etrafımızda yardıma olan ihtiya- ihtiyacı olan insanlara elimizi uzatmak, onlara dokunmak gibi gene bir enerji çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Güneşin kuzey ay düğümüyle kavuşumu var. Ee, bu da e, özellikle kendi hayat yolumuzu belirlerken, çünkü kuzey ay düğümü astrolojide bizim hayat yolumuzu belirleyen, bu hayata niye geldiğimizi anlatan bir gösterge olduğu için Güneşle kavuşumu bu süreçte kendi hayat yolumuzu yeniden hatırlamak, buna yön vermek, belki orada aksayan yerleri görerek yeniden bir planlama içerisinde olup böyle bir ilerlemeye dair e, kararlar almamızı gerektirebilir. Ama aynı zamanda e, iş hayatımızla ilgili mesela e, paylaşımlar içerisinde olmak, e, güvendiğimiz, inandığımız kişilerle bir araya gelmek, görüşmeler içerisinde olmak, e, fikir alışverişi e, sağlamak adına da, çünkü e, Güneş ikizlerde, Kuzey Ay düğümü ikizlerde iletişim, konuşmak, e, beyin fırtınası yaratmak adına bu göstergeyi kullanabiliriz. Yalnız neye dikkat ediyoruz? Merkür'ün retro olmasına. E, Merkür de İkizler Burcu'nda, e, yönettiği burçta ve Merkür olması, e, evet beyin fırtınası yaratabiliriz ama e, iletişimle ilgili çıkabilecek sorunlara karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Evet, bir şeyleri konuşup e, anlaşmaya varabiliriz ama anlaşmanın e, ortaklaşa bölümünde resmiyete dökülüp imza atılacak olan yerinde yirmi bir Haziran'dan sonrasını beklememiz gerektiğinin e, vurgusunu yapacak Merkür Retrosu bizlere. Bununla beraber akşam saatlerinde Ay ve Jüpiter kavuşacak Balık burcunda. E, girişimler, eğitim, öğretim alanında e, öğrenmek istedikleriniz, kendinize katmak istedikleriniz, e, ruhsal, spiritüel çalışmalar yapmak, e, kendinizde e, özellikle geliştirmek istediğiniz e, alanlar varsa bu alanlara yönelmek adına gene akşam saatlerini kullanabilecek olduğumuz gibi e, aslında iyimser, Cömert, e, duygusal, romantik, eli açık, e, doğru şekilde kendimizi ortaya koyan, net bir şekilde anlatan e, bir enerjide de olacak olduğumuzu gösteriyor. E, karşılık beklemeden bir şeyler yapmak e, demektir Ay-Jüpiter kavuşumu. Ama bununla beraber sözümüzün eri, e, güvenilir biri olduğumuzda kanıtlamak adına e, bu görünümü e, kullanabilecek olduğumuz gibi sempatik, cömert yanımız, hani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler ya, işte Ay-Jüpiter kavuşumu aslında tatlı dilimizle her şeyi halledebilecek olduğumuzu e, anlatan bir gösterge olacak bizler adına. E, bununla beraber kendi çıkarımızı düşünmeksizin etrafımızdaki herkese yardım etmek, onların yardımına koşmak, ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapmak, etrafımızda maddi manevi anlamda bizden akıl, fikir, yardım bekleyenlere elimizi uzatmak, duygusal, romantik paylaşım içerisinde olmak. Özellikle mesela kitap yazmak istiyorsunuz ya da bir şey yazmak istiyorsunuz ya da sanatla ilgili bir şeysiniz ve bir türlü başlayamadınız. İşte e, bu kavuşumla beraber ilk cümle, tek bir kelime, tek bir satır bile olsa o başlama enerjisini e, aktif edebileceğinizi gösteriyor. E, dizi izlemek, film izlemek, kendinize vakit ayırmak, e, ruhsal anlamda kendinizi şifalandırmak istediğiniz alanlar varsa, iç dünyanızda e, bir türlü halledemediğiniz, şifalandıramadığınız alanlarınız varsa onlarla ilgili bir çalışma yapabilecek olduğunuz gibi aynı zamanda gene maddi kaynaklar adına da rahat bir akış, romantik paylaşımlar, duygusal paylaşımlar adına da rahat ve elverişli bir enerjide olacak olduğumuzu gösteriyor akşam saatlerindeki görünüm. Evet, günün enerjisi çok rahatsız değil ama ayın boşlukta olduğu saat diliminde böyle bir bocalayacak gibi olacağımızı gösteriyor. Ama ayın balığa geçmesiyle beraber enerji de değişiyor. En önemli görünüm Güneş ve Kuzey Ay düğümü arasında yaşanacak olan kavuşum olacak. İşbirlikleri, ortaklıklar, akıl danışmak istediğiniz kişiler, etrafınızdaki tecrübeli kişilerden alacak olduğunuz yardım ve faydalarla kendi hayat yönünüzü yeniden düzenlemek, planlamak ya da yoluna koymak adına bir enerjiyi çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Kendimizi kim olduğumuzla ilgili bir e, yüzleşme ve e, o enerjinin çalışabilecek olduğunu e, işaret ederken bu kavuşumun yönetici gezegeni olan Merkür'ün de retro olduğunu unutmayın. Hayati bir karar almak, sıfırdan bir başlangıç yapmak adına uygun bir dönemde değiliz.
Merkür Retrolarına yeni bir başlangıç yerine geçmişte yarım kalan, tamamlanamamış bir şeyi tamamlamak, yeni bir derleme toplama içerisine girmek, aksayan yerlerle ilgili düzenlemeler yapmak adına e, kullanacak olduğumuz bir enerji. Çünkü aslında gezegenlerin retroları bize bir şeyleri düzeltmek adına bir şanstır. Çok da olumsuz bakmamak gerekiyor. İşte bu şansı bu şekilde değerlendirecek olursak faydamıza olacak olduğunu söyleyebilirim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.